Çınardere, Çanakkale, Biga 670 metrekare kullanım alanı Kadastro yolu mevcuttur. Temiz çevresi ve doğa manzarası ile öne çıkmaktadır. Su kaynağı bulunmaktadır. İmar bölgesi sınırındadır. Organize Sanayi Bölgesine bir buçuk kilometre konumdadır. Şehir merkezine 20 kilometre mesafede. Denize 15 kilometre yakınlıkta. Değerli müşterilerimiz, daha fazla bilgi edinmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.